İstanbul'da değnekçiler ortadan kalktı, yerine Büyükşehir Belediyesi'nin otopark timleri geldi. Gün içerisinde binlerce insanla yüz yüze gelen bu timler şimdilerde oldukça ince bir eğitimden geçiyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Güle güle, iyi günler.
Öyle bir mantıkla çalışmalıyız ki koşturan ve koşan İstanbul ve İstanbulluya beyefendi, hanımefendi hoş geldiniz diyerek onlara bir hayat konforu, bir parklanma kültürüne bağlı olarak da bir kolaylık sağlamak suretiyle hayatı kolay kılmaya çalışıyoruz.
İstanbul'dan değnekçileri kovan Büyükşehir Belediyesi'nin otopark timleri eğitimden geçiyor. Akademisyenlerin verdiği seminerlerde iki bine yakın İspark çalışanı görev başında nasıl davranması gerektiğini öğreniyor.
En çok zorlandıkları nokta özgüven çok düşük. Değersiz görme sendromu diyeyim ben buna. Az önce mesela kalkıp bir sarıldılar, salonun havası bir anda değişti. Niye? E, önemseniyorsun, farkına varılıyorsun.
İyi günler.
En büyük problemleri özgüven eksikliğini yenen çalışanlar seminer sonrası görev başına döndüğünde çok şey değiştiğine inanıyor.
Dışarıdaki trafiğin getirdiği o sinirlilik, asabilik büyük ölçüde değişti. O asabilik devam ettikçe kavga gürültü de devam ediyordu.
Günlük yüz, iki yüz, üç yüz araba giriyorsa herkese hoş geldin. Nasılsınız efendim? Güle güle. Ee, bu da samimiyetten veya güler yüzden e, müşterileri memnun ediyor.
İspark'ı kullanan İstanbulluysa durumdan son derece memnun görünüyor.
Bu şekilde ilgi bekliyoruz biz zaten. Müşteri olarak gayet güzel bir şey yani.
Şimdi güler yüzle karşılanıyoruz. Güler yüzle güle güle. O bize yetiyor.
Güle güle.